Ala Resulina salavat.
Canlı yayın başladı.
Başladı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Geceniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak Leyle-i Kadir gibi en büyük bir geceyi hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Alemi İslam'ın bileklerine vurulan kelepçelerin çıkartılmasına, kurtulmasına vesile olsun inşallah. Hizmetlerimizin önünü de Fatihane açsın diye dua edelim. Çünkü bu dua, bugünkü dualar halisane, muhlisane yapılırsa indallah red olmaz. Bununla alakalı çok rivayetler var. Hakkında müstakil bir sure nazil olan tek gecedir bu gece. Yani efendim Kadir suresi, Kadir Gecesi suresi müstakil bir sure hakkında inmiş. Mesela Cuma da günlerin en büyüklerinden biridir. Cuma'dan daha büyük Kurban Bayramı'ndaki Arefe günüdür. En büyük gündüz, en büyük gün. Ama gecelerin en büyüğü de Kadir Gecesi'dir. Mesela Cuma suresi var ama Cuma'dan bahseden bir bölüm var orada efendim. İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillâhi ve zerul bey'. Cuma günü ezan okunduğu zaman hemen alışverişi terk edin ve namaza koşun. Onun için cuma saatinde çalışmak helal değil, rızık helal değil. Haramun li gayrihi denir buna efendim. Cuma günü efendim. Ama Kadir Gecesi ile alakalı rivayetler çok çok daha fazla.
Aklıma geliyor da hep beraber düşünelim. Cenab-ı Hak haftanın içinde Cuma'yı makbul bir gün yapmış. Senenin içinde Arafe gününü efendim aklımızın ermediği kadar mukaddes kılmış, sevaptar kılmış. Yine gecelerin en büyüğü, en büyüğü içinde bulunduğumuz şu rahmeti ilahiyenin efendim füyüzatının sağanak sağanak yağdığı bu gece nedir? Efendim Kadir Gecesi. Neden Cenab-ı Hak bunları böyle faziletli kılmış? Tek bir cevabı var bunun. Cenab-ı Hak kullarını affetmek istiyor. Cenab-ı Hak bizleri bağışlamak istiyor. Rahmetime gelin, mağfiretime gelin. Bu dünya daimi değil, fanidir, geçicidir. Buradan geçip gideceksiniz. Hani ecdadı aba, anneleriniz, babalarınız, kardeşleriniz bakın %99 sevdikleriniz kabrin öbür tarafında. Siz de oraya gideceksiniz. Kat'i de biliyoruz bunu. Öyleyse bizi Cenab-ı Hak uyandırıyor. Kilometre taşları gibi. Şimdi kilometre taşı da kalmadı ama eskiler bilir. Kilometre taşları gibi bu gün ve geceleri Cenab-ı Hak koymuş. Ta ki kullarını affetsin. İnşallah Cenab-ı Hak bu gecenin feyzinden hepimizin istifadesine medar olacak bir şekilde efendim hayırlara vesile kılsın diyorum. Cenab-ı Hak cümlemizi bu gece tertemiz efendim keyevmin veledethu ummuh, annesinin onu doğurduğu gün gibi tertemiz, günahsız bir hale getirsin. Yani şunu da korkmayın. Şimdi tevbenin şartları var mutlaka. O günahı bir daha işlememeye azmetmek. Bir daha o günaha dönmemek. Devamlı da tevbe etmek, istiğfar etmek. Bununla beraber insan tevbesini bozarsa ne olur? Ne olur? Yeniden başlar. Yoksa eski günahları üzerine yüklenmez. Cenab-ı Hakk'ın inne rahmeti sebakat gadabi. Benim rahmetim benim gazabımı çok çok geçmiş diyor Cenab-ı Hak. Yani onun için Cenab-ı Hak affetmek istiyor. Ama yani anut insan efendim katırın şeyini, tırnağını gerdirdiği gibi ille ben affedilmeyeceğim diyorsa niye yapalım yani? Bu gece tazarru, niyaz, af gecesidir. Bu gece ne yapılır? Bu gece başta istiğfar. İstiğfarı Üstad Hazretleri İşaratül İcaz'a tahliye olarak, tahliye kanalları var ya, temizlik. Yani istiğfar temizliktir. Ondan sonra ibadet tahliye. O da bak aynı vezinde ama manaları farklı. Yani süslendirme, tezyin etme. Evvela temizlik, ondan sonra da ibadetler onu zinetlendirmek. Tabi eğer Bu gecenin faziletine gelirsek, şunun da bilinmesi lazım. Hiçbir gecenin diğer bir geceye, hiçbir mekanın başka bir mekana üstünlüğü yok. Bu üstünlük nereden geliyor? O zamanda ve o mekanda işlenen ve meydana gelen hadiseler şeyle oluyor. Yani şimdi neden bu gece efendim, hatta bundan önceki Ramazan'dan önce de efendim Berat Kandili olsun, Miraç Kandili olsun, hep bunlar Kur'an-ı Kerim'in nüzulü yaklaşmasındandır. Kur'an nazil olacak. Kainatın şeklini değiştirecek. Karanlıkları nura boğacak olan Kur'an-ı Kerim'in nüzulü meselesiyledir. Yani artık Kur'an-ı Kerim çok kesin olarak, yani tahkikle, muhakkak, şüphesiz bir şekilde Kadir Gecesi'nde biz Kur'an'ı indirdik diyor Cenab-ı Hak. Yani demek ki Recep ayının mübarek olması, Şaban ayının mübarek olması, Regaib Kandili'nin sevabı, hele hele efendim Berat Kandili, o da hadis-i şeriflerde geçiyor. Efendim 15. gecesi diye. Yani bunların bütün fazileti adım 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 Kur'an'ın inmesine yaklaştırıldığı içindir. Bu gecede inşallahurrahman Kur'an'ın indiği gecedir. Cenab-ı Hak ibadetlerinizi, dualarınızı makbul kılsın inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de dediğim gibi müstakil bir sure. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Başından sonuna kadar Kadir Gecesi'nin ne olduğunu, Kadir Gecesi'nin faziletini, bu gecede yapılan ibadetlerin fazl-ı keremini Cenab-ı Hak anlatıyor. İnna enzelnâhu. Kur'an-ı Kerim'i hiç şüphe yok ki biz indirdik. Ehli tefsir buna diyor ki, Eyl Kur'ane cümleten vahide minel levhil mahfuz ile semâid dünya. Biz Kadir Gecesi'nde Kur'an'ı toptan olarak levh-i mahfuzdan dünya semasına indirdik. Yani bu inzal defaten birden indirmektir. Tenzil Kur'an-ı Kerim'de başka surelerde de nezzelna gibi ceste ceste parça parça 23 senede de Kur'an-ı Kerim tenzil Kur'an'ın tenzili ayet olarak değil ama mana olarak bütün asırlarda devam ediyor.
Birinci asır, ikinci asır, üçüncü asır, hele hele bizim asrımıza Kur'an'ın bakan yeni yeni çok şey ve şeyleri var. Bu da ayrı bir ders. Kur'an böyle bir kelam. Allah kelamı insan kelamı gibi değil. Yani Kur'an-ı Kerim bütün zamanları, bütün mekanları, bütün asırları, her çeşit insan tabakasını içine alan tek bir kelamdır. Bir ayeti kerime bütün insan tabakalarına birden hitap ediyor. Şimdi وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir gecesinin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Peygamberimize diyor Cenab-ı Hak. Sen de bilemezsin. Kadir gecesi nedir? وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Kadir gecesi nedir? Sen nereden bileceksin? Ey Habibim. Cevabını Cenab-ı Hak veriyor. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır, daha sevaptardır. 1000 aydan. 80 küsur sene içinde Kadir gecesi olmayan 80 küsur seneyi ibadetle geçirmiş gibi sevap kazanmak. Yani bakın, bir gün, bir gece yapılacak bir fedakarlık 80 sene, herkesin ömrü 80 sene olmuyor. 80 sene bir de içinde hiç günah yok ama Kadir Gecesi de olmayacak içinde. Bu kadar sevaptar efendim bir gece Cenab-ı Hak değerlendirmek nasip etsin inşallah. Bu gece niye yapılır? Bu gece madem ki Kur'an nazil olmuş, bu gece de bol Kur'an okunur. Ama her şeyden evvel başta istiğfar etmek. Yani Estağfurullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illahu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bazı yerlerde el-hayyul kayyum harekelemiş ama o yanlıştır, onu da söyleyeyim. Bazı şeylerde el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Ayetül Kürsi'de el-hayyul kayyumdur. Fakat istiğfarda Estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illahu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh üstün olarak okunması lazım. Evet, yani Cenab-ı Hak istiğfar etmek. İstiğfar talebi mağfirettir. Cenab-ı Hak'tan af dilemektir. Estağfiru, Ya Rabbi ben senden af diliyorum demektir. İnşallah Cenab-ı Hak cümlenizin, cümlemizin efendim istiğfarlarını kabul eder, mağfiretine mazhar eder. Evet, devam eden, demek ki Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu gece diyor bin geceden, bin aydan daha hayırlıdır. 80 küsur sene yapar efendim. 355 gündür kameri aylan efendim şey hesaplarsanız 83 sene civarında tutuyor.
Şimdi tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim. Allah'ın emriyle, Rabbi Rahim'imizin emriyle o gece melekler yeryüzüne inerler de inerler. Ama bunların içinde yeryüzüne inen ne vardır? Ruhul Emin olan Hazreti Cebrail de vardır. Bu gece böyle bir gece. Yani ne kadar insan var? Efendim 8 milyar. Ama 80 milyar mı diyelim, 180 milyar mı diyelim, daha çok mu diyelim, melaike var. Yani yeryüzüne melekler bu gece tenezzül, yani inmekle inmek, durmadan melekler efendim semayı dünyadan efendim yeryüzüne inerler. Nasıl? Rablerinin izniyle. Min kulli emrin. Her iş için. Bu da çok mühim. Duhan suresinde bununla alakalı fiha yufraku kulli emrin hakimin emran min indina. Allah tarafından bu gece bütün işler tefrik edilir. Bir senelik yapılacak işler, hayırlar, iyilikler, güzellikler, ölümler, zelzeleler, efendim tufanlar vesaire vesaire. Yani bir bilanço gibi. Onun için yani şimdi defteri kapatıp yeniden açma zamanı bu gece. İnşallah Cenab-ı Hak böyle efendim güzel, ulvi bir hakikata cümlenizi, cümlemizi muvaffak kılsın. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Peki Kadir Gecesi'nin fazileti ne zamana kadar devam ediyor? Şafak sökünceye kadar, imsak vaktine kadar. İmsak vakti gelinceye kadar matla'ul fecr, fecrin tuluğuna kadar bir selamettir, bir esenliktir, bir güzelliktir, devam eder. Ama her geceniz Kadir olsun. Herkesi de veli bilin. Yani bu böyle gün ve geceler, hatta Ramazan da bir nevi itmandır, mümaresedir, bir alıştırmaktır. Yani Ramazan'dan sonra da günah işlememeye alışmamız lazım. İnsanoğlu bu. İnsanoğlu hatası var, yanlışı var. İnsan nisyan kökünden alınmış. Unutan varlık demek. Onun için hatalarımız, yanlışlarımız olur ama hemen geriye dönüp tevbe etmek büyük bir ibadettir. Ettaibu minezzembi kemen la zembele. Günahından tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. İnşallah bu gece demek ki evvela istiğfar. Yapılacak şeyleri söylüyorum. Sonra bol bol Kur'an-ı Kerim ve salavat-ı şerifeleri de unutmamak lazım. Efendim bizim temel taşımız olan Risale-i Nur'ları da bu gece bol bol okuyalım. Yani yarın işe gidecek kardeşlerimiz geceyi efendim bir kısmını da uykuyla geçirirler. Gene bu gecenin faziletinden bir kaderili imkan istifade ederler.
Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber aleyhissalatu vesselama soruyor. Ya Resulallah diyor, ben eğer Kadir Gecesi'ne ulaşırsam, Kadir Gecesi olduğunu anlarsam, bilirsem ben o gece ne yapayım? Nasıl ibadet edeyim? Evet. Ana Ayşe radıyallahu anha kultu ya Resulallah ma ekulu fiha. O gece ben ne diyeyim, nasıl bir ibadet edeyim? Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah buyurdu ki, kuli, ey Ayşe sen şöyle de. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allahümme inneke afuvun kerimin de söyleyebilirsiniz ama Buhari'de geçen bir hadis bu. Bir tane değil, üç tane gördüm ben orada. Hepsinde de daha kısa. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Kerimin desen de efendim bazı görüşlere göre Kadir Gecesi'nde bunu söylememek daha iyi. Kadir Gecesi'nden sonra da efendim bu kerim, kerim ne demek? Cömert, ihsanı bol olan demek. Bu gece zaten Cenab-ı Hakk'ın ihsanı bol, söylemeye gerek yok gibi bir görüş de var. Ben bunları uzatmak istemiyorum. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ne demek? Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin, beni affet. Bunu bol bol isterseniz Türkçe, isterseniz Arapça olarak söylemekte fazla şeydir. Evet, bu Buhari'de oruç bahsinde geçen kuvvetli bir hadis. Yine efendim Sünen-i Darimi'den bir hadis okuyup Kur'an-ı Kerim'le alakalı çok kısa bir parça okuyup ondan sonra ibadet kısmına geçelim. İnne hâzel Kur'âne me'debetullahi. Kur'an Allah'ın pür taam serilmiş, serpilmiş bir sofrasıdır. Kur'an-ı Kerim'de sofralar çoktur. Musa Aleyhisselam'ın meşhur sofrası var. Yine Halilullah'ın efendim kendini insan suretinde ziyaret eden meleklere hazırladığı sofra var. Yine İsa Aleyhisselam'ın bir sofrası meşhurdur. Yani hel yestati'u rabbuke en yunezzile aleyna maideten mines sema. Havariler diyor ki ey İsa, senin Rabbin gökyüzünden bize bir sofra indirebilir mi? Buna gücü yeter mi? Aynen böyle. Efendim o da diyor ki kâlettekullâhe in kuntum mu'minin. Eğer Allah'a imanınız varsa Allah'tan korkun. Bu nasıl Allah indirebilir mi? Ama diyorlar ki güzel bir şey. Evet biz iman ediyoruz ama kalbimiz tamamen tatmin olsun. Yani gökten bir sofra insin de şek şüphe kalmasın. Böyle bir dua İbrahim Aleyhisselam'da da var.
Yani efendim ben diyor, ey İbrahim sen iman etmedin mi? Rabbim iman ettim ama kalbin daha mutmain olsun. İmanın bir ötesine geçeyim. Sonra İsa Aleyhisselam ne yapıyor? Sofra için dua ediyor. Rabbena enzil aleyna maideten mines sema. Ya Rabbi gökyüzünden bize pür taam bir sofra indir. Efendim bizim için ve bizden sonrakilere adeta bir bayram olsun. Cenab-ı Hak sofrayı indiriyor ama bir şart koşuyor. Bundan sonra isyan edip iman etmeyenleri de helak ederim diyor. İsa Aleyhisselam çok şefkatli. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Ya Rabbi sen eğer onları azap edersen onlar senin kullar, onları da yapma. İsa Aleyhisselam böyle. Nuh Aleyhisselam olsa ya Rabbi yeryüzünde sen bir tane kafir bırakma. Bunlar yarın gene çoluk çocuk sahibi olurlarsa onlar da kafir olur. Efendim gibi peygamberler bile kimisinde cemal sıfatı, kiminde celal sıfatı ağırlıklıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da cemalde, celalde bütün sıfatı ilahiye tam mutedildir. Cenab-ı Hak onun yolundan bizi ayırmasın. Onun sünnet-i seniyesini kendimize rehber edelim. İnşallah felah ve necat tabi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu takip etmektedir. Evet, bu hadise devam ediyorum. Kur'an, Peygamberimizin sofrası da Kur'an. Yani müjde bu. Neymiş? İnne hâzel Kur'an me'debutullahi. Allah'ın bir sofrasıdır. Fehuzû minhu mestata'tum. Gücünüz yettiği kadar Kur'an'dan alın. Ne isterseniz Kur'an'da var. Kur'an'dan alın. Mestata'tum. Gücünüz yettiği kadar. Fe inni la a'lemu şey'en asfara min hayrin min beytin leyse fihi min kitabillahi şey'un. Peygamberimiz diyor ki ben içinde Kur'an okunmayan, Kur'an'ın ahkamı tatbik edilmeyen, Kur'an kelamı içinde bulunmayan bir evden daha ıssız bir ev bilmiyorum. İstediği kadar gürültü olsun, çoluk çocuk olsun. Kur'an-ı Kerim okunmuyorsa o ev neymiş? Issızmış. Mümin Kur'an-ı Kerim'i hangi yaşta olursa olsun öğrenecek. Ben Allah gani gani rahmet eylesin. Yeni camide ben öğrenciyken, talebeyken burada medreselerde 70 yaşında birine Kur'an-ı Kerim'i öğrettim ve defalarca hatmetti. 80 yaşlarında öldü. Yaşı yok. Ali abi burada Allah razı olsun. Ali Çetin abi gelene gidene okutuyor. Küçük büyük efendim demiyor. Ne olursa olsun okuyabilirsiniz. Veya mahallenizdeki imamdan okuyabilirsiniz. Çünkü Kur'an okunmayan, Kur'an'ın ahkamı tatbik edilmeyen evden daha boş, daha hali, daha ıssız bir ev yoktur diyor. Kim söylüyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylüyor.
Efendim, ve innel kalbellezî leyse fîhî min kitâbillâhi şey'un haribun. Efendim, öyle bir kalp ki içinde Kur'an yoksa, Kur'an sesi duyulmayan bir kalpse, Kur'an'ı okumayan bir kalpse, o kalp haraptır, harap, haribun. Efendim, ne gibi? Ke harabil beytillezî lâ sâkene lehu. İçinde insan olmayan bir ev gibidir o şey. Kur'an-ı Kerim'i ne yapalım? Yani ya ben şimdiye kadar yaşım şuna geldi, okumadım, bundan sonra yok öyle şey. Herkes Kur'an'ı öğrenebilir. Öğrenebildiği kadar. Bu yolda bizim mesafe kat etmemiz lazım. Ve Risale-i Nur Üstad Bediüzzaman'dan, Üstadımızdan Cenab-ı Hak razı olsun. Hakikaten Risale-i Nur Kur'an'ın bu zamanda şuhudi bir tefsiri. Görerek yazmış Bediüzzaman Hazretleri. Ma ketebtu illa ma şahettu. Ben görmediğim hiçbir şeyi yazmadım diyor. Onun için Kur'an Risale-i Nur'un adı şuhudi efendim tefsirdir. Şimdi Kur'an'ın dört maksadının olduğunu söyler. Tevhid, nübüvvet, haşir, adalet. Yani tevhid Allah'ın varlığı birliği. Kur'an-ı Kerim'in temeli. Nübüvvet, peygamberlik müessesesi. Efendim. Haşir, öldükten sonra dirilmek ve adalet, kainatta ki adalet. Yani Cenab-ı Hak gökleri yükseltti ve adaleti koydu. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ. Kainatta muazzam bir adalet. Adalet olmasa kainat birden yıkılır. Yani bizim bu Türkiye'de adalet var mı, Avrupa'da? O adalet çok küçük adalet. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu adalet var. 200 küsür milyar galaksi, her birinde 200 küsür milyar efendim yıldız var. Semada onlar yani ayet diyor ki bi gayri amedin teravneha, görüyorsunuz bu yıldızlar direksiz duruyor. Bunun cevabı yok. Allahu Ekber demekten başka hiç çare yok. Tabiat yaptı, sebepler yaptı. Bunlar fasafiso, hiç şey değil. Yani ilim var. İlmi inkar etmiyoruz. Onları okuyalım ama o ilimlerin hepsi, fenlerin hepsi Allah diyor. Öyle demesi lazım. Ve Hazreti Üstad'ın Kur'an'a ve Peygamberimize ayırdığı bölüm çok büyük. Ben oradan bir parça okuyacağım çünkü 20 dakika oldu. Bir 10 dakika daha buradan okuyalım. Dersimizi bitirelim inşallah. Nasıl ki Kur'an bütün mucizatıyla, Kur'an bütün mucizeleriyle ve hakkaniyetine delil olan bütün hakaikiyle, hakikatleriyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Kur'an'ın en büyük mucizesi Peygamberimiz.
Yani Peygamberimiz okuması yazması yok. Cenab-ı Hak ona Resulün Nebiyyül Ümmi diyor. Ümmi, okuma yazma bilmeyen. Ama hep aklıma gelir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilseydi niye öğrenecekti? Cenab-ı Hak ona öğretmiş. O ayrı bir şey. وَلَا تَخُطُّهُ بِيَم۪ينِكَ. Sen elinle yazı yazmasını bilmezsin diyor Cenab-ı Hak. Yani Kur'an Allah kelamı olduğu, onda bir şüphe gelmemesi için Cenab-ı Hak Peygamberimize okumayı yazmayı öğretmemiş. Peki okuması yazması olmayan bir insandan Kur'an gibi bir efendim yani içinde tarih var, geçmiş ümmetlerin hayatları var, efendim istikbalde olacak hadisat var, her şey var. Ha bunu yani 10 tane, 20 tane, 50 tane üniversite bitirmesi lazım ki bir insanın bilmesi. Böyle bir zattan böyle bir kitabın suduru Kur'an'ın büyük bir mucizesi. Aynen öyle de Kur'an'ın zemzeme-i belagatı. Efendim Kur'an'ın zemzeme-i belagatı arzın nısfını, özür dilerim. Öyle de Muhammed Aleyhisselatu Vesselam da bütün mucizatıyla, Peygamberimizin kaç mucizesi var? 1000 küsur. 1000 küsur mucizesiyle ve delail-i nübüvvetiyle, yani peygamber olduğunun delilleriyle ve kemalat-ı ilmiyesiyle, o yüksek ilmiyle Kur'an'ın bir mucizesidir. Peygamberimiz Kur'an'ın mucizesi, Kur'an'da da en büyük mucize Peygamber aleyhissalatu vesselam. Efendim. Evet. Kur'an'ın bir mucizesidir ve Kur'an kelamullah olduğuna bir hücceti katıadır. Kur'an Allah kelamıdır, beşer kelamı değildir. Bunun en kesin delili budur. Evet. Peki Kur'an geldi de ne yaptı? Kur'an bu dünyada öyle nurani, bakın ne yapmış. Yani o gün cahiliye devrini düşünün. Kız çocuklarını kocaya vermekten ar eden kimselerin diri diri kendi evladını toprağa gömdüğü bir asır, bir